Kaymazlı bir bela 2013. Kaymazı Reptile. Senden sonra hiç acım olmadı. Ne deliliğim kaldı, ne sevdadan yana, ne de aşka inancım bir damla. Oysa ben seni severken hiç acı çekmemiştim. Ne olduysa sen beni sevince oldu. Bir zaman varlığını arzulayan gönlüm yeri geldi, yokluğunu aradı durdu. Yazık, sevilme, süreni kendin kısalttın. Artık dönmesen ne olur? Hem sen yokken daha güzeldin. Hem sen varlığınla tanıdığım sen değildin. Yine sevilirdin bu kadar. İnan, dönüşüne bağlı değildi sevdamın ağırlığı. Yokluğuna ve imkansızlığına direnmek her şeyden daha anlamlıydı. Eğer dönmeseydin ne yapar ne eder gözlerini tedarik ederdim bir yerlerden, elini en karanlıklarda bulup tutardım en azından. Bulup tutardım en azından. Oyuncağıyla oynayan çocuk gibi kırmadan, kırılmadan kendi kendime severdim seni. Artık dönmesen de olur. Her şeyin ikincisi yenilgidir. Her şeyin ikincisi yenilgidir. Her dönüş ispatıdır. Biraz daha kaybetmişliğin mahluptur ileriye bakmayan. Bakamaz ki bir türlü pişmanlığından, onu tutar geride bıraktığı her neyse daha da bağlanır ardında kalana, terk edilen çabuk büyür. Hüzün kalana düşse de pişmanlık hep gidenin payına. Ayrılık zor. Ayrılık zor zanaat. Kimse de yüzmez. Yüz yüze gülemez. Kimse de yüz yüze gidemez. Giden dönmüyorsa sevdiğinden değil kaybettiğindendir. Ve aradığını bulamadığından dönene kapıyı açmayın. Sevseydi o gitmezdi hiçbir zaman. İşte bu yüzden dönene kapılarımızı bir daha asla açmayın. Ve sen gelme, ve sen gelme.
O kapı hiç açılmayacak sana. Eski rüzgarların sözü geçmez. Terk ettikleri dağlara, geceye yeni şiirler gerek, gemiye yeni fırtına. Her Eylül'e başka yağmur. Kalana taze baharlar lazım. Ve gidene biraz yürek. Kaçanlar pişman şimdi. Kalanlar sevmeye devam edecek.